Burası imar değil. Girerseniz de hemen bunlar da onu bekliyor.
Rüzgar olmazsa şu erkeğe çekip çözüp uçuracağım da rüzgar var. O erkeğe uçuracağım rüzgar olmasa. Ya da şu erkeğe bak, sarı boncuklu var ya cancanlı.
Geldik ya.
He?
Bu sesi geldik buraya. Bir görelim yani.
Körde.
Bir hareketi görelim yani.
Abi kuşları gösterdim ya, toplu istiyorlar. Ben de akşam canlı yayına girin dedim abi. 12'sine birden fiyat verdi bir abim de Almanya'dan. Ben de akşam canlı yayına gir dedim abi. 12'sine birden fiyat sordular abi. Beyler akşam 13 tane kuş çıkartacağım. Bir tanesi bakın şu kirli erkek. Uçuruyorum yeni yeni. Bak şu kirli erkek siftana çıkartacağım. Geri kalan 12 tanesi de Hacı Murat'ın kendi kuşları.
Var.
Rahmetlinin. Bülent Selçuk abim sağ olsun. Tahsin amcam vesile oldu. Bülent Selçuk amcam bize gönderdi. 10 yaşında kupa alan kuşlar.
Eşyalı gidelim. Orada olma, orada olma.
Vallahi rüzgar olmazsa vallahi birini çözeceğim bak. Dayanamıyorum da rüzgar var, kaybederim. Birini çözeceğim. Hangisini çözeyim? Rüzgar var vallahi çözeceğim birini de. Yavuz abi çöz tabi. Kirli erkeğe bir çöz Yavuz abi. He. Sedat abi hoş geldin. Vallahi Hacı Murat'ın kuşlarını aldım abi 12 tane de. Birini çözeyim de bir macera arayayım diyorum. Daha dün geldi bak bugün. Daha şunu çöz bak, şu uçar. Rüzgar çok abi, kıyamıyorum Ramazan abi, çözeceğim de vallahi rüzgar çok. Bir de yem de verdim salak gibi. Murat abi hoş geldin. Rüzgar var abi bak şunu.
Bak çözeyim bak bu uçar. Hazır. Hazır bir hayvan. Kanadı çitili. Beyler. Kanadı çitili hazır bir hayvan. O hazır. Bak şu hazır. Kanadı çitili. Murat Yıldız hoş geldin abi. Şu uçtu oynadı. Lan şunu çöz la bir.
Ben çözülmeyecek kişi çözdüm.
Sen Şahin abinin beğendiğini çözek.
Ben çözülmeyecek kişi çözdüm.
O inmez ki kuş buraya.
He?
Kafası beyazı uçur.
Daha yeni çıkarttım dışarı.
Rüzgar var rüzgar.
Gök kırganatı
Yok dün de çıkarttım ya.
bunlar hazır aslında ya. Yani nefeslerse uçar.
Hadi.
He?
Kırganat.
Kırganat da beyler şuna da yeni yeni antrenman veriyorum. Bak şu alaya. Yeni yeni antrenman veriyorum. Uçtu indi. Güzel olacak Allah izin verirse 5 takla 6 takla yükleniyor. Taklaları falan çok güzel. Yeni yeni antrenman veriyorum. Allah nasip ederse bu alayı uçuracağım. Şu kirliyi uçuruyorum. Nerede o yer? Şu kirli. Bunu da yeni yeni uçuruyorum. Bu da yeni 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 yeni. Erkek kuş uçmuş oynamış ama. Evet akşam 12 tane Hacı Murat'ın kuşlarından çıkartacağım. Bir tane de siftahı uçurduğum bir kirli var. Onu atacağım. Erkek kızıl göz bir kirli. Kuşlar burada abi. Sağlıkları, sıhhatleri, her şeyleri yerinde. Hepsi lastik top gibi hayvanların. Çoğu uçmuş oynamış. Damızda ayrılmış, gözle görülmüş.
Sen onlar orada.
Evet.
Bahçede.
Beytan'ın karşısında mı? Ne diyorsunuz orada şimdi?
Şu anda bekliyoruz. Balıklar uçuyor da orada. Evet.
Evet bugün akşam saat 8.30'da bunları canlı yayına atacağım abi. Kuşlar birebir Hacı Murat'ın. Öyle sıradan mıradan değil. Zaten aldığım abiyi de herkes tanıyor. Bülent Selçuk. Daha önce bu kuşlardan Ercan Kaya kardeşim çok güzel paralara sattı.
Daha geldi.
Muhasebecisi var ya Yasin.
Kirli erkek Çok iyi arkadaşlar. Aslında hiç satma taraftar değilim ama uçurduğum erkek 10 numara bir erkek ama işte siftahını atacak kuş yok. Bu yavruları da Almanya'ya sattım. Kendi kuşlarımın yavrusu 2000 liraya verdim. Gidecek bu hafta çarşamba günü gidiyor. Allah nasip ederse. Şu alayda birkaç kişi istiyor. Biraz daha hızlandırayım, ondan sonra satacağım bu alayı.
Canlı nerede?
Az zamanı kaldı. Bir hafta daha uçurursam Allah nasip ederse. Alandan anneyi babayı sattım. Almadınız. Bakın canlı yayında çıkartmıştım bu alayı. Burayı da daha yeni yaptım uçum yerini arkadaşlar. Bugün bitirdim Allah'a şükür. İçerideydi. Kuşlar
Ben yok böyle yapamam.
zorluyordu. Burayı yeni yaptım. Daha bugün yaptım.
Ya abi değişiyor. Evet ya.
Böyle.
Şey yapıyor. İşte bazen iş çıkıyor hemen gidiyor.
Şu oynadığımız şeydir abi.
Evet. 8.30'da canlı yayında görüşelim abi. Bugün bu yeter. Bunu bakın.
Şey olsa.
Ben duramam.
Eşinize dostunuza söyleyin.
Olmuyor.
Vallahi bir daha ile geçmez. Tarih kuşlar.
Abi keşke zaten.
Görüşmek üzere.